Teknolojik gelişmelerin iş hayatına entegrasyonu firmalara müşterilerine hızlı, verimli bir hizmet sağlamayı ve optimum maliyetle ulaşmayı mümkün kılıyor. Bu yeniliklerden biri Mobil D V R. Mobil D V R araçlara takılan gece görüşlü, harekete duyarlı, su geçirmez kameralarla araçların iç ve dış görüntülerinin alınarak kayıt edilebildiği, aynı zamanda üç G teknolojisiyle merkez ofislerinde izleme yapabildiği sisteme verilen ad. Bu sistemi kullanan araçlarsa şehirler arası otobüs firmaları, toplu taşıma belediye araçları, okul personel servisleri, değerli yük taşıyan satış ekipleri araçları, para taşıma ve banka araçları, dolmuş ve taksiler, lojistik firmaları araçları ve iş makineleri.
Mobil D V R'ları özellikle şehir içi ve şehirler arası yolculuk yapan otobüs firmaları, aktifte kullanan dolmuş firmaları veya kendi özel araçlarında arzu etmesi durumunda takmak isteyen kişiler kullanabilirler. Burada önemli olan yolcunun güvenliği. Elbette ki sürücünün davranışları, herhangi bir kaza anında kazayla ilgili bir veri, belge gerek duyulması durumunda kullanan firmalar mevcut.
Mobil D V R sistemi ana kutu içerisindeki sim kartlar sayesinde araçların kameralarına veya hafızalarına bağlanılarak canlı veya geçmişe dönük izlemeye de fırsat veriyor. Cihaz başı yüz iki yüz lira civarı bir bedeli olan bu sistemlerin montajı uzman ekiplerce yapılıyor. Mobil D V R ve işte mobil çözümler hakkında sorularınızı Tepkobi T V teknoloji uzmanı Necdet Çalışkan'a sorabilirsiniz. Bu teknolojilere, avantajlı tekliflere kolayca erişmek için Tepkobi destek hattını dört yüz kırk dört sıfır altı yüz altmış yediyi arayabilirsiniz.